Evet, ben Halil İbrahim Taşçı, Oltu'da aile hekimi olarak çalışmaktayım. Ee, hobi olarak da yaban hayatı fotoğrafçılığı ve trekking yapmaktayım. Ee, yine yaban hayatı sahasında sabah yaptığım keşif sırasında bir bozayıya denk geldik. Ee, ilk defa bir bozayıyı fotoğraflama şansı elde ettim. Ee, daha önceden de e, röportajlarımızda ya da konuşmalarımızda geçtiği gibi yaban hayatını fotoğraflamayı çok seviyorum. Aynı zamanda özellikle hobim dağ keçisi, ancak diğer yaban hayvanları, özellikle kurt olsun, hayvan, e, domuz olsun, e, ayı olsun, bunları da fotoğraflamayı çok istiyorum. E, bu sabah ayı şansımıza denk geldi. Bundan sonra keşiflerimize devam edeceğiz. E, fotoğraflarımızı sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.